Selam gençler, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün yeni çıkan bir mobil mmorpg oynayacağız. Bir ilk bakış atacağız. Güzel mi değil mi onu değerlendireceğiz. Oyunumuzun ismi AbyssWalker. Eğer bu oyuna başlamayı düşünüyorsanız mutlaka bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu oyun yeni bir mobil mmorpg olarak lanse edildi. Ama aslında piyasada aktif olan olarak oynanan bir oyunun Avrupa serverı gibi bir şey. Crysis S belki duyduysanız bu oyuna çok fazla benziyor arkadaşlar. Neredeyse her şey aynı, birkaç farklılık varsa vardır, yoksa yoktur. Onu da bilemem ama ilk başta bir karakter oluşturma ekranından oyuna girelim, bakalım neleri var neleri yok, iyisiyle kötüsüyle değerlendirelim. Hadi şimdi oyunu incelemeye geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Şu an karşımıza iki tane seçim ekranı çıktı. Cinsiyet seçeceğiz. Seçeceğiz diyorum, artık konuşmayı da unutuyorum. Seçeceğiz. Kız ya da erkek. Erkeğe de bir bakalım. Erkek de böyle yakışıklı, kız da böyle tatlı. Biz kız seçelim, hadi bakalım. Şöyle uzaktan bakınca bir bize görünümümüzü gösteriyor. Grafikler güzel duruyor. Ben şu an emülatörden oynuyorum bu arada. Mobilde nedense oyun biraz kasıyor, özellikle video kaydı alırken. O yüzden bilgisayardan faydalanacağım. Kusura bakmayın, mobilden oynamak isterim her zaman. Mobil oyun mobilden oynanır taraftarıyım. Face'imize bakalım. Face'ten yüz tipimizi seçebiliyormuşuz. Şu tatlı biraz, bunu seçelim. Göz bebeğimizi de şöyle sarı yapalım. Aslan gözü gibi olsun. Saç tipimizi genelde bu tarz kısa saçları severim. Rengimizi de siyah mı yapsak? Neyse, böyle mor mavi arası bir şey yapalım. Burada yüz dövmesi ekleyebiliyormuşuz. Şu yüz dövmesini ekleyelim ve rengini de mor yapalım. Oyunun karakter yaratma ekranı bu kadar arkadaşlar. Çok da bir şey beklemiyordum zaten. Çok da önemli mi benim için? Çok da değil. Şimdi oyuna geçelim. Şu an oyundayız. Oyuna girer girmez direkt NPC'ye doğru koşuyor karakter böyle. Otomatik bir şekilde. İlk önce size ayarları göstereyim. Grafik ayarlarında neler var onları görün. Bu arada ping'i çok iyi gösteriyor. Avrupa sunucusu olduğundan dolayıdır yüksek ihtimal. Crysis S'te, Crysis diye okuyorum her seferinde. İlk başta da yanlış okudum. Crysis S'te de SA sunucusu vardı. Farklı sunucular da vardı. O yüzden Avrupa sunucusu yoktu. Biraz problemli oynuyorduk. Grafik ayarlarını medium almış. Biz bunu Ultimate alalım. Sonra şuradan set resolution demiş. Bunu da %100 alalım. Şöyle biraz daha güzel grafiklerde oynayalım. Oyunun bu arada gördüğünüz gibi yakınlaştırma, uzaklaştırması yok. 3D free bir kameraya sahip değil. Sabit, kilitli 2.5D izometrik bir açıdan oyunu oynuyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam Crysis S'te bu vardı. Yani 3D free bir kamera vardı.
Oyunun buton tasarımları mobil telefonlarda biraz problem yaratabilir. Bence çok fazla büyük. Direkt düelloya başlıyoruz ki kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Bu oyun %100 oto. Yani oto sevenler için çok iyi. Manuel sevenler için kötü. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama oyunda herhangi bir şekilde sınıf seçmedik. Bu oyunun en büyük özelliklerinden biri sınıf seçiminin olmaması. Bu bence kötü bir şey. Farklı bir özellik mi? Farklı bir özellik. Bunda genelde yeteneklere, kullandığınız silahın özelliklerine, statlarına göre karakterler ayrılıyor sınıfları ama ayrıyetten savaşçıdır, silahşördür, silahşördür.
Tap the play button to slow down. And then tap the gun button to up and down while moving around. Well done! Don't forget to dispel the lightning normal attack to slow them down.
Böyle şeyler seçmiyoruz. Zaten gördüğünüz gibi hem kılıç kullanıyoruz hem de silahla ateş edebiliyoruz. İkisinin de farklı yeteneklerini açıyoruz. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane neredeyse kullanılabilir yeteneğimiz açılacak. Şöyle kasan birileri var mı? Bir onların görünümlerine bakmak istiyorum. Gözükmüyor mu ya? Burada gözüküyor olması lazım tıklayınca. Gözükmüyormuş. Crisis S'te bakabiliyorduk. Neyse biz görevimizi yapmaya devam edelim. Yetenekler, grafikler muazzam kötü değil. Muazzam iyi de değil. Yani 2021 yılında oynanacak bir oyun mu? Yani oynamak isteyen varsa neden oynanmasın? Ama şu anlık benim tarzımı pek yansıtmıyormuş gibi duruyor. Şimdi yalan yok. Yani bu tarz bir oyunun bence harcanmış diyebilirim. Ben bu konsepte sahip çok daha iyi oyun piyasaya sürülebilirdi diye düşünüyorum. Doğruyu söylemek gerekirse arkadaşlar. Yani benim görüşüm bu yönde. Oyunun grafikleri kötü değil, dünyası kötü değil. Ama ben biraz daha böyle ağırbaşlı bir oyun yapardım. Bu oyun çok fazla hani günümüzde sık sık çıkan oyunlara benzemiş. Zaten bu tarz oyunları da bol bol oynuyoruz. Sürekli olarak Google Play Store'da, TapTap'te karşıma çıkıyor. Her çıkan mobil MMORPG'nin videosunu çekmiyorum. Mesela ne oldu şu an? Bir yetenek animasyonu kayması oldu, anladınız mı? Burada hangi yeteneği kullandı anlamadık. Mesela şu ateş topu gibi duran yeteneği kullanacağım tekrardan. Demin bu animasyon bir kaydı. Oyun kalabalık ortamlarda bayağı FPS drop yiyor yalnız. Bayağı FPS drop yiyor. Şu an ne yapıyoruz? Karakterimiz açıldı. Yanımıza bir tane pet verdiler. Yanımıza bir tane pet gelecek galiba. Tatlı bir dinozor mu gelecek? Ne olacak? Gelmedi mi o? Şu grafikleri biraz düşürsek mi ki ya? Acaba bakın Ultimate'de kalabalık ortamlarda kasıyordu. Biz Medium'u alalım. Medium'da oynamaya denelim. Zaten Medium'la arasında da çok da bir fark yok. Şuraya tekrardan gideceğim.
Let's back to open your character and consume materials to
Bir yetenek kullanacağım.
Yani birkaç FPS fark etti ama kayda değer bir yükselme ya da düşme olmuyor. Zaten oyunun en büyük eksilerinden biri de 60 FPS'i desteklememesi. Yani bence 60 FPS desteklememek günümüzde çok büyük ayıp. 144 Hz ekrana sahip telefonlar çıkıyor lan. 60 FPS desteklememek bence gerçekten kötü. Yetenek animasyonları da çok otomatik olmuş ya. Yani bu oyunu zaten daha önce deneyimlemiş gibiyim. Farklı bir oyunmuş gibi gelmiyor. Hani basit boss dinamikleri. Basit demeyeyim de alışılmış boss dinamikleri. Ne kadar değerlendirebiliriz ki? Giydiğimiz kıyafetler zaten üzerimizde gözükmüyor. Çünkü oyunun en güzel yanlarından biri kostümizasyon seçeneğinin güzel olması. Oyunda kanatlar var, çok farklı kostüm seçenekleri var. Bu arada şöyle oyunun erkek karakterlerine, tiplemelere bakınca sizin de aklınıza şey gelmiyor mu? Final Fantasy gelmiyor mu? Yani ben Final Fantasy'ye çok benzetiyorum oyunu. Yani oyunda slotlar hep böyle toplu alanda bir yerde duruyorsa bence aşırı saçma yani ya. Oğlum ne buraya tıkla diyoruz ne? Şimdi herkes yorumlara yazacaktır. O da önemli bir konu. Çünkü oyun pay to win mi diyeceksiniz. Bu oyunun pay to win olmama olasılığı yok. Onu ben size zaten en başta söyleyeyim. Oyun %100 pay to win. Ne derece pay to win? Orta derecenin üstünde diye tahmin ediyorum. Çünkü Crysis S'in aynısı olduğu için o yönden değerlendiriyorum. Bu da orta derecedir yani. Orta derecenin üstündedir. Çünkü o da baya baya pay to win'de, orta derecenin üstünde bir pay to win seviyesine sahipti. Bunda da yüksek ihtimal parayı veren düdüğü çalar. Ha siz oyunu beğendiniz mi? Abi pay to win olmasına bakmayın. Takılın, oynamanıza bakın yani. Belli bir level'a kadar kasın. Zevk alırsanız devam edin, zevk almazsanız devam etmeyin. Mektup falan gelmiş. Neler var? Bu neymiş? He, buna ben kayıt olmuş. Ulan ne verdi o? Mount Mecha Dragon. Abi ne verdi lan o? Ona bak. 1 milyon gold kart verdi. Bir dakika dostum, şu Dragon'u kullanalım. Bunu kullanabiliyor muyuz? 40 level'da kullanabiliyormuşuz. Ama nasıl? Bu pet mi? Ne bu? Bu pet gibi bir şey. Umarım binek değildir, yoksa çıldırırım. Zaten bu oyunun kostümlerini beğeniyordum ama binekleri bu kadar havalı mıydı ya? Oyunun fark ettiyseniz bir sci-fi, böyle ne bileyim bir cyberpunk havası var yani. Ama tam da o yönde değil. Lan ne oluyor? Bunlar nasıl drop yerleştirme? Bunlar nasıl slotları dağıtma ya? Çok saçma. Yetenek animasyonları gördüğünüz gibi sürekli kayıyor. Yani şu an emülatörde verdiği performans mobilde de aynı şekilde devam ediyor. Emin olabilirsiniz. Mobilde de çoğu kez FPS düşüşleri yaşıyorum. Benim mobilde oynadığım cihaz Xiaomi Mi 6. 6 GB RAM'i var, Snapdragon 835. Tamam, chipseti biraz eskidi ama 60 FPS destekleyen oyunları orta ayarlarda 60 FPS çok iyi bir şekilde oynayabiliyorum. Hatta optimizasyonu çok iyiyse en yüksek ayarlarda bile oynuyorum. Bu tarz bir oyunda bence kasmaması gerekiyor ama bunda kasıyor. Bu da demek oluyor ki oyunda bir optimizasyon problemi var. Ama garip bir şekilde oyunda çok fazla oyuncu var arkadaşlar. Bir günde adamlar 4 tane, 5 tane, 20 tane server açıyorlar. Bir günde. Düşünün, her serverda böyle deli gibi her yerde boss'tan, canavardan çok oyuncu var yani. Garip, bu insanlar böyle oyunları seviyor ya. Anlamadığım bir şekilde seviyor. Burada ne, loto mu çekeceğiz? Çekelim hadi. Yükleme yapmamızı istiyor. Kaybol. Başka ne yapacağız? Şunlar. Bunları toplayacağız. Bize ufak kanat veriyor. Sonra kanatlarımız böyle büyüyecek, güzelleşecek. Sonra bize böyle değişik değişik binekler, ejderhalar falan veriyor. Versin abi. İşini dağıtsın. Sonra da bol bol para toplayacak zaten. Yok gençler, bu oyun benden geçer not almaz. Bilmiyorum da yani alacağını zannetmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka oyun hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Bu tarz gameplay videolarının daha sık gelmesini isterseniz de bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ve beni desteklemek için de abone olup bildirimleri açarsanız çok iyi olur. Videonun ortasında söyledim. Normalde videonun başında ya da videonun sonunda söylerim böyle şeyleri ama <laughs> doğruyu söylemek gerekirse yenice aklıma geldi. Sürekli aynı şeyler. Şu an boşa saldırıyor gibi duruyor ama yok abi gençler. Yani bu oyunun kostümizasyonu falan güzel de ben oynayamam yani bu oyunu. Siz sever misiniz bilmiyorum ama oyunda güzel yanları sadece kostümleri, binekleri, bu tarz tasarımları güzel, grafikleri orta derece, en yüksek ayarlarda oynarsanız güzel bir his verir size. Ama oynanış bence berbat. Yani ben oynanış yönünden beğenmedim. Zaten yaptığım bir listede de bu oyunu sonlara yerleştirmiştim. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar söyleyeyim. Bu tarz gameplay videolarının daha sık gelmesini isterseniz bu videoyu beğenmeniz ve altına yorum bırakmanız yeterli. Beni desteklemek isterseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.